Hello arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün hep birlikte daha dün short videosunu attım, biliyorsunuz zaten. Bunları açacağız. Yani direkt Brexit diye açacağız.
Star ödüllerini açacağız. Evet.
Şimdi ben direkt havadan böldüm. on altı tanesini açamıyoruz.
Neden?
Üç. Yani herkes, herkes birer tane tıklayacak buna. Tıkla.
Bu iki tıkladı bana ne?
Şimdi on beş kaldı. on beş bölünüyor mu? Lan şimdi onu unuttum önceki.
On ve on. Evet, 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 evet.
on beş, on beş.
üçe bölünüyor değil mi? Evet. Kaç? Emin misin?
Desem.
Evet, herkes o nasıl lan? Evet, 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 hayır, hayır, evet, evet.
Bir dakika. Bir kon, bir kota üç. Arkadaşlar şimdi ben hızlı bir top patlamasına geldim. yirmi kaldı hesapladım. Şimdi ben beş, ilk önce Mehmet beş tane açacağım.
Oğlum hayır, bence herkes bir tane.
Hayır ya. İnsanlar istiyor.
Arkadaşlar ben kendi hesabımı şeytan iki tane elmas kostümü çıkardım.
Devam.
Evet. Kostümü. Ama ne oldu? Meg geldi. Ben bu sen.
Hadi. Aç.
Nasıl alacağız?
beş tane açıyorsun. On üç tane oluyor.
Oğlum detaylı aç.
On üç tane. üç tam oluyor. bir, dört, beş. Bir sonuncu mu bu?
Bir dakika bakalım mı?
Arkadaşlar
Güzel oldu.
Epic. Super rare. Rare.
şu gibi Brawl Pass'ler şey elmas elmas olması.
Kutular ama yok ya. Keşke kutular olsa. Neyse, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like, abone olmayı unutmayın. Sizin videosu video varsa yorumlara yazın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz.
Seviliyorum.